Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Türkiye'nin güneyinde yer alan Adana, bu yıl 249 yılın en sıcak yazını yaşıyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre Adana'da Haziran ayının başından itibaren termometreler 45 dereceyi gösteriyor. Bu durum kentte yaşamı olumsuz etkilerken uzmanlar sıcaklıkların daha da artabileceği konusunda uyarıyor. Adana, coğrafi konumu ve Akdeniz ikliminin etkisiyle yaz aylarında genellikle yüksek sıcaklıklar kaydeden bir şehir olarak bilinir. Ancak bu yıl sıcaklıkların olağanüstü derecede yüksek olması bölge halkı için ciddi sağlık ve yaşam sorunları yaratıyor. Özellikle yaşlılar, çocuklar ve kronik hastalığı olanlar sıcak çarpması ve susuzluk gibi tehlikelerle karşı karşıya kalıyor. Adana Valiliği, vatandaşlara güneşin en yoğun olduğu saatlerde dışarı çıkmamaları ve bol sıvı tüketmeleri konusunda uyarılarda bulunuyor. Çukurova Üniversitesi Meteoroloji Bölümünden Profesör Doktor Ahmet Yılmaz, küresel ısınmanın etkilerinin her geçen yıl daha belirgin hale geldiğini vurguluyor. Adana'da yaşanan bu olağanüstü sıcaklık sadece yerel bir olay değil, küresel ısınmanın bir sonucu olarak değerlendirilmeli, diyen Profesör Doktor Yılmaz, benzer sıcak hava dalgalarının önümüzdeki yıllarda daha sık yaşanabileceği konusunda uyarıyor. Uzmanlar, artan sıcaklıkların tarım sektörünü de olumsuz etkileyeceğini belirtiyor. Adana, Türkiye'nin önemli tarım bölgelerinden biri olup pamuk, buğday ve narenciye üretimiyle bilinir. Ancak aşırı sıcaklıklar bitkilerin su ihtiyacını artırarak sulama maliyetlerini yükseltiyor ve verimliliği düşürüyor. Adana'da yaşayanlar sıcak havadan korunmak için çeşitli önlemler alıyor. Klimalı ortamlarda zaman geçirmek, bol su içmek ve hafif yiyecekler tüketmek yaygın olarak alınan önlemler arasında. Şehirdeki parklar ve yeşil alanlar serinlemek isteyen insanların akınına uğruyor. Özellikle akşam saatlerinde park ve bahçelerde yoğunluk gözlemleniyor. Adana Büyükşehir Belediyesi sıcak havalarla mücadele için çeşitli tedbirler alıyor. Şehrin farklı noktalarına kurulan su püskürtme sistemleri vatandaşların serinlemesine yardımcı oluyor. Ayrıca belediye su tankerleri ile mahallelerde ücretsiz su dağıtımı yaparak su sıkıntısı yaşayan bölgelerdeki insanların ihtiyaçlarını karşılıyor. Sağlık Bakanlığı aşırı sıcaklar nedeniyle vatandaşlara çeşitli uyarılarda bulunuyor. Bakanlık özellikle 11-6 saatleri arasında güneş altında kalınmaması gerektiğini belirtiyor. Ayrıca hafif ve açık renkli kıyafetlerin tercih edilmesi, bol sıvı tüketilmesi ve ağır fiziksel aktivitelerden kaçınılması gerektiğini vurguluyor. Sıcak havalarda açık havada çalışmak zorunda olan işçiler için de iş güvenliği önlemlerinin artırılması gerektiğine dikkat çekiliyor. Adana'da yaşanan bu aşırı sıcaklar, iklim değişikliğinin ne denli ciddi sonuçlara yol açabileceğinin bir göstergesi olarak değerlendiriliyor.
Uzmanlar, küresel ölçekte sera gazı salınımlarının azaltılması için acil tedbirler alınması gerektiğini belirtiyor. Aksi takdirde benzer sıcak hava dalgalarının ve aşırı iklim olaylarının daha sık ve şiddetli bir şekilde yaşanması bekleniyor. Adana'da 249 yılın en sıcak yazı hem bireysel hem de toplumsal düzeyde büyük bir sınav niteliğinde. Vatandaşlar, kurumlar ve yetkililer bu zorlu dönemi en az zararla atlatabilmek için işbirliği içinde hareket etmeye devam ediyor. Ancak gelecekte daha yaşanabilir bir çevre için herkesin üzerine düşeni yapması gerekiyor.